Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi markete geldik. Market alışverişi yapacağız. Toptan perakende olan bir markete geldik. Bakalım neler var, ne kadar fiyatlar etkileyecek bir göreceğiz. İçeriye girip bir bakalım. Onlar ne?
Şeker.
Ha, çocuklar için.
Şeker.
Tamam, güzel. Buradan alacağımız bir şey var mı?
45 tanesi ne kadar yapıyor?
Arkadaşlar, market sakin, güzel yer.
34 lira.
Ne kadarmış?
Ha? Sormak lazım ya. Geçen böyle indirimden aldık ya.
Arkadaşlar normalde markette başka marketlerde 9 liraydı 2 litresi. Bu 4 litresi 15 liraya geliyor. Hani yarım 4 litrenin yarı yarıya. Daha karlı şey. Yani 2 litre alacağım ama 4 litrelik alırım. Yine daha hesaplı oluyor, daha karlı oluyor. Arkadaşlar bir gezelim bakalım neler varmış markette. Ona göre pilavlık bulgur 13,65. Günbak barbunya 32 lira. Arkadaşlar taze kaşar peynir 2 kilosu 117 TL. Zindenilmiş. Dilimli tam yağlı toz peynir 109 lira. Süzme beyaz peynir 50 lira. Burası süt ve ürünleri arkadaşlar. Fiyatlar burada. İşte sepete eklediklerimizi alacağız, bakalım neler var neler yok. Ona göre şey yapıyoruz, fiyatlar böyle. Toptan normal marketlerden biraz daha şey, toptan yeri olduğu için biraz daha uygun olabilir şeyler. Yani diğer marketlere göre biraz şey uygun.
Ayran 250 ml 3.20 kuruş. 2.20 lira şuradaki. Aynen şöyle. Ha, arkadaşlar buradaki yumurtanın fiyatı 15'li olan 23 TL. Birim fiyatı 1.50 şurata geliyor. 30'u da 46 TL. Yani 15'li. 15'li olan 23 lira. 30'lu olan da 46 liraya geliyormuş. İçim süt 10.95. Konfleks 20 lira. Tereyağı Zinde'nin 70 lira. Kaanların 123 TL şurada. Doyum mutfak doyum yağı %100 56 TL. Misterna 42 TL'ymiş. Buradaki tereyağı 87 lira Sütaş'ın pastörizeli. Arkadaşlar sucuk reyonundayız. 80 gramlık dana kavurmalık 25 TL. 100 gramlık Müslüm dilim kavurmalık. Şahin dana sucukları 500 gramı 91 liraymış arkadaşlar. Acısız dana ışıl işlemin nerede o? Işıl'ın 180 gramı 188 TL. Salam fiyatı 20 lira. 450 gram olan. İşte Aytaç sucuk 50 lira şeyi. Sosislere bakalım. Sosislerde 700 gramı 59 TL. Adet fiyatı 41 TL'ymiş. 1 kilosu 59 liraymış. Ha. Tombik. Aynen arkadaşlar, bakalım şimdi. Arkadaşlar Aytaç biber dolgulu yeşil zeytin 14.75. Kırmalı 29 lira. Üzüm pekmezi 23.90. 30 lira. Tayinler böyle arkadaşlar. Şunlar çokokremler. Fiyatlar böyle.
Vanessa kağıt havlu 13.90. 25 lira. Arkadaşlar. Ne kadarmış? 178 lira. Litre fiyatı da 35 78 liraya geliyor. 5 litrelik 178 liraymış. Onanın ayçiçek yağı 5 litrelik 179 lira. Litre fiyatı 35.98'e geliyor. 5 litrelink'i de 64 liraya geliyor. 2 litresi. Litre fiyatı 32 lira. 1 litresi de Onanın 43.90'a geliyor. Sızma zeytinyağı 51 lira, 49 lira. Şimdi bakalım fiyatlarına göre, ona göre de bir şeyler alacağız. Mısır yağının 249 lira, 250 lira, 344 lira. Teneke bunlar.
Alacağım bundan.
Evet, Domestos 20 lira. Benim fiyatı 810 lira. 10 liraya geliyor. Kar beyaz 10 lira. Arkadaşlar işte normalde 9 liraya almışım 2 litresini. Bu 4 lirası, 4 litresi 15 lira. 2 litre nerede, 4 litre nerede? Camsille mesela.
Çekecek var ya. Bir baksana biz çekecek. Yılmaz yanlış yere çektin ya.
Belki içinize sinmeyebilir. Pilavlı pirinç 10 lira. Mercimek 18 lira. Bizim makarnalar 5 TL. Bizim makarna 5 TL. Kıvırcık. Kalem makarna 5 TL.
Salça var mı?
Ha?
Salça.
Salça var. Tuz aa, var evde.
Turşu bakalım.
Ha, turşu.
Aynen turşu alalım.
Turşu alalım. Turşu kornişon.
Yeşil şey alalım istiyorsan konuşalım.
27 lira.
Burada küçüklü büyüklü ya.
Bakayım. Büyük o ya.
Küçüklü büyüklü bak. Küçüğü de var içinde.
Bakayım. Tat. Başka yok mu?
Evet. Yani çok büyük.
Şu aşağıdaki süsberler ne kadar?
Hangisi?
88 mi diyor?
Hangisi büyük?
Aşağıdakiler büyükler. Ha.
Şunlar mı?
Şunlar şunlar.
Hı. Milyonlar mı?
Aldım o zaman.
90 lira.
Bak o 22 diyor. Öteki mısır da 27 diyor.
Şu ne kadar?
Ama yok 44 lira. Bir kilosu 44 lira. 2 2 2 600.
27.
O 2 ama 2 600'e gelir yani 40 80 100'e falan geliyor.
Bu daha hesaplı aslında değil mi?
Vallahi.
Takımlar yok.
Nerede?
Vallahi çok yerdik ondan ya ton balığı.
Bu ne kadar olmuş o?
Şimdi el yakıyor artık, varamıyorsun ki yanına.
Evet. Yaklaşamıyorum. Yani
Var mı?
Ha, alalım.
sivri biber alacak.
Orada.
Şuraya. Ha.
Limon suyu. Küçüklerinden bak.
Nerede?
Ha?
Nerede?
Ben onları sevmiyorum ya.
Alacak.
Güzel olmuyor.
Çikolata alır mısın?
Yo, almadım.
Alacak mısın?
Usta çikolata var mıydı evde? Çikolata.
Var var. Burada
Fasulye.
Ne kadar flash'ın fasulyesi? 88 lira.
Bak. Şu ne? Bu da mı fasulye? Taze fasulye.
Büyük 88 lira.
Küçük var. 17 lira galiba.
Taze fasulye.
450 gram. Tam 17 lira. Aldın mı? Bir tane yeter mi?
Yetmez.
Keşke liraydı. 53 olmuş.
Ne?
Patatesler.
Nerede?
Patates.
Ama şey bunlar şey büyük. Büyük boy. 15.
Ne vişne? Şeyler ya karışık var mı? Tam karışık ötesine içerim dedim. Sen bugün ne aldın?
Bilmem ne
Ama tarih ne diyor? Tamam. Sen şey aldık. Bundan aldık. Bundan.
Aktaralım daha iyi olur.
Ya da başka yerden alsan.
Geçen gün daha iyi diyordun ama.
Baymar'dan alsan bu kadar alacaksın mı? Koli koli aldın ha.
Nereden şimdi?
Arkadaşlar
Onu kaldırırız şimdi.
1500.
1500 liraya yakın tuttu.
Ne yapayım?
Şu an bunu da istiyorsan şöyle yapalım.
Bunu da bunu
Çıkartın.
yesin poşet de. Doldurulmuyor.
O küçük olanlar şöyle alalım. Arkadaşlar bizim de market alışverişimiz böyle oldu.
Koli kaldı orada.